Şimdi berbat LoL oynayacağız hep beraber. Biliyorsunuz yani berbat oynadım biliyorsunuz, onun için çok şey yapmıyorum. Oyun sesini açayım biraz. Ha tamam. Hadi inşallah ya.
Minyonlar harekete geçti.
Milyonlar harekete geçti. Milyonlar. Şunlar gelmeden bir yudum daha açayım ya. Susuzluktan ölüyorum, başım ağrıyor. Ben susuz kalınca başım ağrıyor. Korku oyunu haftaya Outlast. Delicesine el ele tutuşarak oynayacağız. Sonra Amnesia. Yedi Ceddini oynayacağız, merak etmeyin. Bana hep şey yukarıdan geliyor gank. Onun için şey yapacağım. Oha, minyon alamadım lan. Gank yukarıdan geldiği için yukarıyı şey yapıyorum. S S'i biraz geç verdim galiba ama. İnşallah. Nerede oğlum bu mid? Mid yok. Uğur mid yok ha. Yok bir... Ha şimdi geldi, tamam. Gambit geldi. Neydi bu Gambit tipli herifin adı? Geldiği gibi verdim coşkuyu, ateşi yolladım. T F, T F kısaltması da şeyini onun. Guard atıyor bana. İnsan sevdiğine guard atarmış. Aa, sersemletti. Bunun özellikleri de bilmiyorum. Neyse. Önemli değil. Maksat yayın aksın arkadaşlar. Sallayın. Atma aslanım, atma. Yapma öyle şeyler. Artistlik yapıyorsun. Hoş mu? Şurada tatlı tatlı karşılıklı farmlayalım. İlla agresif olacağım. Ben de olurum sana ama sonra agresif. Beni asla zapt edemezsin koçum. You cannot.
Sarı karta dikkat et. O mu stunlıyor beni? Sarı karta dikkat. Tamam. Sarı karta dikkat edeceğim. Bayağı neyse yirmi bir hiç yoktan iyidir ya. Gene yok ha bu. Bu gidiyor bir yerlere kayboluyor. Arada bir otuz dört F P S'leri düşüyor ama etkilemiyor yani. Yine de grafikleri biraz düşürebilirim aslında. Aha geldi. Ya yapma. Aman orman. Git buradan ormancı. Canım ormancı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ormancı? Altı ward. Hayırdır sen ya kova. Al. Al bunu kovalarsın. Al. Al al. Kovalarsın sen onu. Evet, deneme yayını arkadaşlar. Yoksa LoL oynamayı bilmediğimi herhalde hepiniz biliyorsunuz. Hii, çok kaçtı. Puh. Lot alayım. Bir de Doran yüzüğü de alayım. Kafa rahat gideyim. Tamam şimdi ezmeye gidiyorum ya. Ezip geleceğim. Bir arkadaşı ezip geleceğim. Sen ne oynuyorsun Uğur? Soraka, support'um benim. Tamam bende o işler. Mobilde izliyorum, orada bile kaliteli diyor. Eyvallah eyvallah. Güzel. Beautiful. Dirty. Sen hayırdır koçum? Ah minyona çarptı kafama. Alacağım ama o T F'yi. Eğer destek meslek gelmezse ben o T F'yi alırım. Kesin destek gelir ama bak. Ben söyleyeyim. Yemedim. Yemedim de gülmedim de. Heh. Oğlum kesin bak. Ben farmlarımı alayım, tatlı tatlı o T F'yi halledeceğim. Hiyanko. Hoş geldin dostum aramıza.
Bir rakibi katlettin.
Ne yaptım? Rakibi katlettim. Ne zaman? Az önce. America. Ha? Niyanko'yu hemen ben çay diyorum. Ha yok, Burçak harikasın. Çaylar şirketten arkadaşlar.
O First Blood'ı sana armağan ediyorum dostum. Hoş geldin aramıza. First Blood değil de benim First Blood'ım yani.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Aşağıya geleyim mi Uğur? Ha iyi. Bayağı minyon ıskalıyorum ama olsun. Bu T F'yi evet ben rahat alırım. Bir arkadaş noob galiba demişti. Benden de noob bir T F olabilir karşıda. Soran olursa midde harikalar yarattı dersiniz.
Bir rakip katledildi.
Akıllı ol T F. Akıllı ol. You be smart bitch. La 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 la. Şu yukarıyı bir wardlayayım da. Bunu level olarak ezdikten sonra gerisi gelir. Diğer şeyleri de alırım ben fight'ta. Beni fitil etme. No. No. Ligim ne? Ligim yok. Tahta lig. Daha level yirmi sekizim. T F'nin ızdırabı olurum ama. Aa bu geldi. Allah alamadım ya la. Anne. Ha bizden. Bizim Master Yi'den korktum az evvel. Ben base'e döneyim mi? bin yüzüm var. bin yüze ne alabilirim dükkandan? Botu tamamlarım. Skill'leri dokla. O ne demek la? C S G O'ya da bakacağız arkadaşlar. O da sırada. Lanetli maske kaç para? Çok. Neyse şunu da alayım da öyle gideyim. Ne veriyormuş? yüz elli can. Bu ne? Yetenek gücü veriyor. Ama param yok. Bekleyemem o kadar. Şunu alıp gidiyorum. Canı alıp gidiyorum ya. Sonra aşağıya gangleriz falan. Erken miydi? Neyse işte Bülent'i çok oynamadığım için mid genelde bana düşmez. Burada kaldı öyle. Oynuyoruz ama. Şu T F'yi bir daha öldürürüm ben. Sonrası kolay. Sonrası bende.
Lan! Flash'ı da boş harcamış olduk değil mi? Ama yine de girişkenliğim bence takdir edilmeli.
Katledildi. Kulen yerle bir oldu.
En azından rahat rahat farmlayalım. Ultiyi tuttum bak. Ultiyi aşağıda bir yerde kullanacağım. Şu kuleyi az daha ittireyim. Geliyorum aşağı. I'm coming bitches. Aşağıdan bekleniyormuşum arkadaşlar. Baba kaçar aşağı. Starbucks, fuck yeah. Gidiyorum, dönmem bahardan önce. Bunların wardları falan mı var lan burada? Yapma ya. İttirin ağalar. Gün sizin gününüz. İttirin o kuleyi. Nami mi? Alırım bir dal. Gelsin gelsin ya. Bir şey olmaz. Neyi savunacakmış tek başına? Aa, kule bana döndü.
Bir rakibi katledildi. Takımından biri katledildi.
Tamam tamam tamam.
Bir rakip katledildi.
İmdat! İmdat! Aldık mı aldık, salla şimdi.
Takımından biri katledildi.
İmdat. Ben kaçar ağalar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam, artık orasını halledersin ajan. Ben yapacağımı yaptım. Girdim, yaktım, yıktım oraları. It's, that's the football. It's the football. And sometimes shit happens. altı yüz elli çok la. Doran satsam mı ki? Yok yok, neyse. Muzop Soraka. K S C Uğur. <laughs> Şimdi tekrar midi bir gideyim, domine edeyim. Şu T F'yi bir alayım aşağı. Biz yokken bu farmladı buraları. Siz hayırdır benim kuleye? Artistlikler falan. Çıkın gidin lan dükkanımdan. Jungle aşağılara doğru gitti ha, haberiniz olsun.
Ağır olun.
Sarı kart attı. Yemedim. Bitch.
Bu kim lan? Bu ne tip böyle? Beyaz bir saçlı yaşlı bir kadın geldi. İrelia. Çok çirkinmiş. İkinizle de savaşırım koçum. I fight both of you. I fight all of you.
Bir rakip katledildi.
Ama ultiyi koydum. Yetmedi. Yine de ikisine de atarımı yaptım ama. Bence mission accomplished. Çok korkuyu verdim onlara. Burası Bülent'in arazisi. No one can touch this. Ultiyi doğru düzgün atabilseydim.
Bir rakip katledildi.
Kafama sarı bir ışık düştü. O iyi bir şey miydi? Ölümsüzlük gibi bir şey mi attın? Adamsın. Ee, gelişine koydum. Ne güzel oldu. Ne de güzel koydum.
Bir rakip katledildi.
Ne, ne de güzel farmladım ya.
Bir rakip katledildi.
Anam ölmedi. Öldü. Kral attı, üç oldu. Kule altı aldı gene. Ne yaptın panda? Kaçayım mı ya? Bana demiyorlarmış dikkatli ol diye. Bunun stun'ı çok iyi ya. E Q W Q mevzu. Yuh, arkadaşım ne de tatlı level atlıyorum. Yarın yokmuş gibi level atlıyorum ya. Harika. Bunların jungle'ı mangle'ını da ben mundar ettim ya, tamam. Şu biraz daha farmlıyorum, yanınıza geliyorum ha. Sıkıntı yok. Everything is under control of Mother Russia. Ne yapıyorsun sen?
Aa dur kastı lan, niye kastı? Çok mu zorladım? Uğur F P S on sekizlere düştü lan gene. on sekizlere düştü. Kodlaması uzun sürüyor.
Bir rakip katledildi.
Bakalım. Yok, kare atlama göstermedi. Tamam, yayında Allah ulti, Allah kafama ulti çarptı.
Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Captain Walker eyvallah dostum. Teşekkür ediyorum. Yok lan, gene eskisi gibi on F P S'de gidiyor. Baya yani kırk saniyedir falan bir base atayım ben ölmeden.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vallahi kastı ya. Bak chatte yazıyor kastı diye. Gene, gene mi olmadı? Acaba? Geç kastı bu defa ama. Yok şimdi düzeldi de bir dakikaya kadar şey yaptı. Pinti yarın işlemci alacak mı? Ormanya işlemci almış halim bu abicim. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Bu işlemcinin alınmış hali. Neyse dur bakalım. Şu grafikleri ben gene şey yapayım. Ortaya çekeyim. altmış F P S falan da yapıyoruz ya. O şey yapıyor olabilir acı. Tamam. Ayarları şimdilik bir ortaya çektim ben.
Beni asla zapt edemezsin.
Abi oynanmıyor ama ölüyordum neredeyse. Ya orta ayarda kasmazsa tamam. Sonra ilerleriz onun üzerinden. Yalnız bu arada şaka maka bayağı bunda farm yapmıştır şimdi bu. Hemen keseceğim arkadaşlar, merak etmeyin.
Ben dünyayı arındıran ateşim.
Şu kuleyi bitireyim hızlı hızlı.
Seriye bağladı.
Tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geç kaldın T F. Geç kaldın bebişim. You're too late bitch. Okey, senkronizasyon açık mıydı ki? Tamam, kaparız. Şunları, şunları biraz kes-, keseyim, base'e gittiğimde kapatacağım arkadaşlar.
Acıyla
LoL zaten ızdıraplı bir şey. O yüzden çok takılmıyorum LoL'e. Aşağı geliyorum.
Daradürü daradürü. Sabredin geliyorum. Direnin aşağıda. Aa, Hecarim var. Vallahi bak çok tatlı bekliyorum ha burada. Geliyorum ben de, dayanamayacağım. Bir şey olmaz, beni yakalayamazlar. Yakalattırmam kendim ben. Beraber girebilseydik. Ben o E Q'ya iyi alıştım ya. Stunlıyorum direkt kovalayan oldu mu.
Bu benim pek çoğundan sadece biri.
Canı az şunun. İndir. Geliyorum. Aman vermem, gönül vermem, hiç güvenmem öylesine. Rastlamak çok kolay şey lay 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 lay. Oyun sesini falan kısayım mı arkadaşlar, ister misiniz? Arap manayı bol bulunca yardırıyor mu? Ne kadar yardırıyor? Bir şey olmaz ya, biz şeyden yardıralım. Ben midde onu keserim. Oo Hecarim bebişim. Gel bir daha keseyim seni. Alalım bir dal ya. Ulan Hecarim. <laughs> Tatlım Hecarim ya. Ne yapıyorsun? O midden yarsın, biz buradan yaralım. Tatlı tatlı. Ay ne yaptım ben?
İkide iki.
Çok ayıp ettim, ben gidiyorum. Hem ezip geçtim hem ikide iki yaptım. Yapmasa mıydım?
Takımın bir
Ne kaçacağız lan? Yapıştır! Yapıştır! İndir!
Seriye bağladı.
O kili bıraktım ha. Q'yu vurmadım bilerek. Ne kaçacağız tatlım? Ben artık gideyim mi? Tamam mı? kırk dört yirmi F P S gene kastı. Ben base yapıyorum hacı. Böyleyken giremem fight'a. O sırada bir ayarlara bakayım dur. Dikoy ise dik iptal ettim. Yayını otuz F P S'ye çeksek işte aslında.
Çok da param var. Neyse en azından on F P S'leri düşmüyor diyecektim, on F P S'ye düştü. <laughs> Hiçlik değneği aldım. Herhalde işe yarar bir şeydir ha. Diye umut ediyorum arkadaşlar.
Gidiyorum.
Tamam, dikey senkronizasyonu kapatıyorum. Gölgeler kapalı zaten. Neyse dur bakalım ya. En azından eskisinden daha iyi. Önemli olan PlayStation'da kasmasın.
Beni asla zapt edemez.
Bir de Don't Starve'da kasmasın. Siz hayırdır gençler? Aa, Rabadon mu? Vallahi özür dilerim ya. Bilmiyorum pek de işte. Tamam, bir dahakine Rabadon alacağım.
Seriye bağladı. Aman vermiyor.
Çoğundan sadece biri.
Aman vermeyin onlara.
Bin yıllık esaretinden kurtuldu. İntikam ateşi.
Devam devam, şu kuleyi de alalım. Aa, Hecarim. Alalım bir dal. Alalım.
Destan yazdı.
Yine destan, yine destan. Ay kule bana dalıyor. Evet. Destan yaza yaza bir hal oldum gene ya.
Zafer!
Zafir. Neydi bu gambit tipli herifin adı? Geldiği gibi verdim coşkuyu, ateşi yolladım. T F, T F kısaltması da şeyini onun. Gart atıyor bana. İnsan sevdiğine gart atarmış. Aa, sersemletti. Bunun özellikleri de bilmiyorum. Neyse. Önemli değil. Maksat yayın aksın arkadaşlar. Sallayın. Atma aslanım, atma. Yapma öyle şeyler. Artistik yapıyorsun. Hoş mu? Şurada tatlı tatlı karşılıklı farmlayalım. İlla agresif olacağım. Ben de olurum sana ama sonra agresif.
Beni asla zapt edemezsin.
Beni asla zapt edemezsin koçum. You cannot.
Beni asla zapt
S S'i biraz geç verdim galiba ama. İnşallah. Nerede oğlum bu mid?
Yangın gibi ilerliyorum.
Mid yok. Uğur mid yok ha. Yok bir... Ha şimdi geldi, tamam.
Bu beden sadece
Gambit geldi. Korku oyunu haftaya Outlast. Delicesine el ele tutuşarak oynayacağız. Sonra Amnesia.
Ben dünyayı arındıran ateşim.
Yedi Ceddini oynayacağız, merak etmeyin. Bana hep şey yukarıdan geliyor gank. Onun için şey yapacağım.
Ortalık cehenneme dönecek.
Oha, minyon alamadım lan. Gank yukarıdan geldiği için yukarı şey yapıyorum.
Bunu öngörüyorum. Gidiyorum.
Şimdi berbat LoL oynayacağız hep beraber. Biliyorsunuz yani. Berbat oynadım biliyorsunuz. Onun için çok şey yapmıyorum. Oyun sesini açayım biraz. Ha, tamam.
Alevden bir yol açacağım.
Hadi inşallah ya.
Minyonlar harekete geçti.
Milyonlar harekete geçti. Milyonlar. Şunlar gelmeden bir yudum daha açayım ya. Susuzluktan ölüyorum, başım ağrıyor. Ben susuz kalınca başım ağrıyor.